Merhabalar, ben Doktor Yunus Doğan, plastik cerrahi uzmanıyım. Bu hafta sizlere uyluk germe ameliyatından bahsetmek istiyorum. Özellikle kilo alıp verme sonrası veya yaşla birlikte uyluk iç kısmında deri fazlalığı ve yağ fazlalığı oluşabiliyor hastalarımızda. Bu bölgede oluşan bu sorunların tedavisi için uyluk liposuction veya uyluk germe ameliyatı, ki uyluk germe ameliyatını mutlaka liposuction ile kombine ederiz. Ve uyluk germe ameliyatı ile hem o bölgedeki iç uyluk bölgesindeki fazla yağları almış oluruz ve fazla cilt fazlalığını da bu ameliyatla birlikte çıkarabiliyoruz. Genellikle bu uyluk bölgesindeki yara izi, ameliyatın yara izi hastadaki sarkıklığa ve yağ miktarına bağlı olarak değişmekle birlikte iç pantolon çizgisi paralelinde diz iç kısmına kadar uzanan, sarkıklığı fazla olan hastalarda diz iç kısmına kadar uzanan bir kesi şeklinde oluyor. Üst bölgede ise kasık bölgesine kadar ulaşıyor ve kasık bölgesinde yukarıya ve arkaya doğru olmak üzere T şeklinde bir bitişi oluyor. Bu ameliyat ile birlikte uyluk iç kısmını şekillendirebiliyoruz. Ayrıca uylukta daha gergin ve daha düz bir görüntü elde edebiliyoruz. Ameliyat sonrasında hastalar genellikle 2 gün hastanede kalıyorlar ve ameliyat sonrasında içerideki kan ve sıvı birikimini engellemek için hastalarımızda birer tane her bir tarafta diren koyuyoruz. Ameliyat sonrasında hastalarımızın 6 hafta boyunca korse giymesini istiyoruz ve ameliyat sonrasında özellikle hastalar ilk 6 haftalık süre boyunca yürüyüş ya da egzersiz ya da ne bileyim günlük aktiviteler sonrasında kısa süreli dinlenmeler yapmasını, işte ayaklarını yukarıya kaldırarak istirahat etmesini istiyoruz. Çünkü bu ameliyattan sonra en sık görülen problemlerden biri ilk 6-8 haftada ayaklarda ve alt ekstremitelerde şişlik problemi. Bunun önüne geçebilmek için hem korse kullanımı hem de günlük aktiviteler sonrası istirahat çok önemli. Bu ameliyatın süresi yaklaşık 2-2,5 saat sürüyor ve yapılacak işleme göre Arka tarafta da hasta yüzüstü yatarken de arka uyluk bölgesini şekillendirmesi gerekiyorsa bazen daha uzun süreler gerekebiliyor. Uyluk germe ameliyatı sonrası uzun dönem sonuçları hasta kilo alıp vermediği sürece, kiloda majör dalgalanmalar olmadığı sürece oldukça iyi. Yara izleri yaklaşık 1-1,5 yıl sonra normal deri rengine tamamen dönüyor ve iç pantolon çizgisinde kaldığı için önden ve arkadan bakıldığında fark edilmesi mümkün değil. Ancak hani yakın mesafeden fark edilebilir yara izleri oluyor. Tüm yara iyileşme süreci iyi gittiği sürece. Bu ameliyattan sonra bazı hastaların bilmesi gereken başlarına gelebilecek durumlar var. Bunlardan en sık karşılaştığımız yara iyileşme problemleri. Genellikle yara iyileşme problemleri kasık kısmına doğru olan kesi hattında oluyor. Bu bölgenin hani ter bezi yapısı ve bu bölgenin florası vücudun diğer bölgelerinden farklı olduğu için yara açılması ya da yara iyileşmesinde gecikme problemleri daha sık gördüğümüz bir alan. Bu yüzden hastaların ameliyat sonrası dönemde bu bölgenin temizliğine ve hijyenine özellikle dikkat etmelerini istiyoruz. Bu ameliyatın bir diğer riski ise sıvı toplanması olabiliyor bu hastalarda uzun dönemde, özellikle direnler çıktıktan sonra. Seroma dediğimiz bu sıvı toplanmalarını genellikle iğne ile aspire edebiliyoruz ofis koşullarında. Enfeksiyon yine görebildiğimiz bir şey. Bu yüzden hastalar yaklaşık bir hafta boyunca ameliyattan sonra antibiyotik kullanıyorlar ve korse kullanımı daha önce de söylediğim gibi 6 hafta boyunca kullanmaları gerekiyor hastalarımızın korsesini. Ameliyattan sonra hastalar yaklaşık 6 hafta sonra korseleri de çıkardıktan sonra günlük aktivitelerine ve spor yapmaya, ağırlık kaldırmalı spor ya da ağır egzersiz yapmaya tamamen dönebiliyorlar.